Evet arkadaşlar, şu anda canlı akıştayız. Sesim duyuluyor mu bilmiyorum. Duyuluyordur umarım. Evet arkadaşlar, siz, size bir oylama yaptırdım biliyorsunuz. Ve siz aşamalı gizemli ol dediniz. Olayım bakalım. Ama öncelikle randomla kasmayacağım, bunu söyleyeyim. Şöyle hemen gelen etkinlikleri alalım. Biri geldi. Yok abi, on yedi bin kupa sevmedim. Abi dur, katı, takım kurmamışım. Takım kuralım hemen. Bir dakika, sohbete bakalım. Aa Hafiz. Biri bir şey yazdı. Bu kim, bu kim, bu kim? Bir dakika. Bu kim? Tamam. Bekle. Şöyle. Yok abi, bana neden böyle düzgün kişiler gelmez? Ee, böyle biri geldi.
This is so lame.
Yunus Emre. Oğlum bana niye böyle kişiler geliyor? Aa, şu ikisi aşamalı kasıyor, dur.
Her name is Lumi. Ice, Ice Queenie. The drums. Gold. Dig, gold, and destroy.
üç yapınca arkadaşlar Cemre abimi çağıracağım. Kuzenimi yani.
Freezing continues.
Bu arkadaşlar iyiymiş.
Here I am.
Merhaba diyor. Ben de merhaba diyeyim.
I've come to the scene.
Şunları iki dakika arkadaş isteği gönderelim.
Let's dig up some time to chill out.
Tamam. İlk maçımız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şöyle bir sohbete bir daha bakayım. Size bir oylama yaptırdım biliyorsunuz. Gizemli olak mı diye. Arkadaşlar yazın, burada hangi karakter seçilir? Bence burada yasaklanması gereken bir savaşçı varsa o da Piper'dır. Edgar yok yok ben aa, Ed, yasaklamayacaktım Edgar'ı ya. Niye böyle yaptım ki? Ben burada Stu seçebilirim aslında. Bir bakayım yorumlara. Stu. Tam Stu'yu seçtim. Bugün gizemli olmam lazım arkadaşlar. E, karşıya gizemli geldi. Bu da demek oluyor ki işte.
Here I am.
Manyak herif nasıl vuruyor oğlum? Sen oradan kanka, ben burada.
O birini aldım. Hadi. Kaç. Evet, birini aldım. Lan Rico hadi. Rico öleceksin öleceksin. Oo, Rico güzel oynuyor ha. Ananı. Lan ben öleceğim. Rico öleceksin kardeşim, öleceksin. Ben senin önüne geçeceğim. O birini aldım. Çok iyi. Şu anda kendi şeyimi göremiyorum. Live yazıyor çünkü. Bu maçı almamız lazım. Gel. Hop. Birini aldı reis. O birini de aldı. Ananı kaç kaç. Ananı. Lan! Çok fena aldılar bizi. Arkadaşlar bu arada B S'de oynuyorum. Bunlar kesin çıkacak arkadaşlar. Ben yani biliyorum.
Icy. Wow.
Ha çıkmadı reis, çıkmadı. Bu da çıkmazsa tamdır aga. Ha çıkmadı lan. İkisi de çıkmadı. Rezil oldum şu an. Ne yasaklasak? Bak abi. Burada Emzi yasaklayacağım tabii ki. Aa yasaklamış lan. O zaman şey e, Feng'i yasaklayalım. Bence de Feng'i yasaklayalım. Feng çünkü sıcak bölgede biraz toksik oluyor arkadaşlar. Ben şöyle bir basıyorum. Ama bu adam biraz hiç hiç şey yok. Max seviyesi yok. Bunu atalım bence. Six Piper'la oynayalım. Bak Moe'ci içerir. Her gün Moe çekerler. Gizemli olunca bu yayını bitireceğim arkadaşlar. Bari yani bir gizemli de bitirek aşamalıyım. Sürekli elmasta çok fena takılı kaldım arkadaşlar. Geçen sezon da böyleydi. Geçen sezon da böyleydi. Ben şöyle arkadan dalacağım diyecektim. Adam adam çok fena aldı bizi. Dur dur bizimkini bekleyelim. Lan oğlum doğduğun yere hapsolacaksın. Gel lan. Gel lan. Bu bir şeyler yapma lan. Allah cezanı versin. Lan bizi bekleseydin. Baksana abi doğduğumuz yere hapsolduk. İşte bunlar yüzünden.
Abi vurulmuyor ki adamlara. Ha, birini aldı. Tam bu bizim işimize gelir.
I'm a cool cat.
Kaptırdık ama ya, bu kötü oldu.
You made oh my gosh.
Lan Amber bir şeyler yap.
Shuffling.
Bu takım biraz kötüymüş arkadaşlar. Yeter abi ya. Bir yerden o da alıyor, bir yerden bu alıyor.
Mister Bat wants to play.
Allah Allah, beyinsiz herifler ya. Yok abi, bunlarla kasmayacağım ben.
Wants to play. I know all your secrets.
Bu iyi. Bu da iyi.
Constructing.
Savaşçılarına bakalım. Abi benim kadar niye savaşçıları böyle on bir seviye olan yok? Buna bakalım. Kendi çıktı adam, görüyor musun? Yamaç gel yamaç. Aferin. Yamaç, Allah cezanı versin senin.
This is so lame.
Bir dakika, yamaç.
This is so lame.
Yamaç şu an bir. Ee, biri geldi. Arkadaşlar ben Ceren abimi ziyaret edeceğim ya. Bekleyin. Yayını nasıl durduruyoruz? Arkadaşlar yayını iki dakika durduruyorum. Şimdi arayacağım, devam edeceğiz.